Muhterem kardeşlerim, Öz Kartalbey Turizm olarak bakın ta en yüksek yerlerdeyiz. Hira Dağı'nda. Resulullah'ın izindeyiz Allah'ın izniyle. O güzel peygamberimiz, o güzel peygamberimiz otuz dokuz yaşında iken bu mağaraya gelmiş, üç ay gibi bir mühlet burada inzivaya çekilmiş. Günlerce burada kalıyordu. Bazen birkaç hurma, biraz da su ile hayatını geçiriyordu. Arapların kızlarını diri diri toprağa gömmesini hazmedemiyordu. Bir kadının elli tane kocası olmasını kendisi asla hazmedemiyordu. Bir erkeğin, bir erkeğin yüzlerce kadınla beraber olup sonra birisine sahip çıkıp bu benim karım dediği ahlaksızlığı Hazreti Muhammed hazmedemiyordu. İşte buraya gelip Allah'a kendisini adayınca Allahu Teala Cebrail'ini gönderdi ve kendisine dedi ki Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaradan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane min alak. O Allah insanı bir kan pıhtısından yarattı. İkra ve rabbukel ekrem. Kerim olan, cömert olan Allah'ın adıyla oku dedi Cebrail. O oku dedikçe ben okuma bilmem dedi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ellezî alleme bil kalem. Kalem ile yazmayı öğreten Allah'ın adıyla oku. Beş tane ayeti Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme söyledi. O da ben bunu bilmem. Yaratan Rabbinin adıyla oku derken ben ne okuyayım dedi. Sonra Hazreti Muhammed'i sıktı ve bu ayetleri okudu. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Eşhedü en lâ ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedi. Ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve vaadike mestata'tu illa ente birahmetike ya erhamer rahimin.
Amin.
Ya Rabbel alemin. Şu mübarek Hira Dağı'nda Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ayak izlerinin olduğu yerdeyiz. Ya Rabbi. Habibi Huda Hazreti Muhammed Mustafa'nın Temiz ruhuna her türlü hayır hasenatı bağışladık, kabulü karin eyle. Amin. Onun yüzü hürmetine bizi affeyle Allah'ım. Buralara yorularak çıktık. Yorgunluğumuzun karşısında bizi affeyle Allah'ım. Daha kımıldamadan dertlerimize deva, borçlarımıza eda, hastalıklarımıza şifa ver ya Rabbi.
Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Geçen yirmi dokuzunda gelmiş, dokuz yirmi yedide buradaydık. Demiştik on iki Aralık'ta gelen ümrecilerimizle de beraber çıkacağız demiştik. Allah'ım her geldiğimizde kısmet etti. Bugünkü gibi. Gelemeyen arkadaşlarımıza da kısmet etsin inşallah. Öz Kartalbey Turizm olaraktan çıkacağız demiştik. Söz vermiştik. İkinci bir defa çıkaracağız demiştik. Sözümüzü yerine getirdik. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Hira Nur Dağı'nda selamlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hira Nur Dağı'ndayız. Allah'ım herkese burayı görmeyi nasip etsin inşallah.